Merhaba sevgili teraziler. Bugün 15 Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün insanlar normale göre sizinle daha fazla ilgilenebilirler. Çekiciliğiniz çok yüksek, çok beğeni topluyorsunuz. Son derece alımlı olabilir, zarafetinizle göz kamaştırabilirsiniz. Sosyal aktiviteler için davetler almanız mümkün görünüyor. Ancak gittiğiniz davetlerde bazı sürpriz, beklemediğiniz karşılaşmalar da olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 15 Temmuz Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Terazi burcunda ilerleyecek bugün. Denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor. İlişkilerimiz, ortaklıklarımız, sosyal ilişkilerimiz biraz daha ön planda olabilir. Ancak sabah saatlerinde biraz gergin enerjiler var. Ay Uranüs'te karşıt açıda olacak ve Merkür'le de kare açı içerisinde olacak. Bu nedenle istediğimiz o denge ve uyumu bulmakta biraz zorlanabiliriz. Özellikle terazi, Koç, Oğlak ve Yengeç burçlarının biraz ilişkilerinde daha dikkatli ve temkinli olmaları gerekiyor. İletişimlerimizde sorunlar, aksamalar, gecikmeler olabilir. Trafikte problemler yaşayabiliriz. Özellikle seyahatte olanlar bazı sorunlar yaşayabilirler. Bunun yanı sıra eskiden kalmış işlerimiz, bitirilmemiş projelerimiz, eski aile sorunları tekrar gündeme gelebilir. Eski bir arkadaşımızla karşılaşabiliriz, haberler alabiliriz. Gün içerisinde bu etkiler birazcık ruhsal dengemizi sarsabilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonra akşama doğru şartlar daha da iyileşecek. Sert etkiler yavaş yavaş dağılacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.